Arkadaşlar, her hafta Kendin Yap videolarıyla sizlerleyiz. Kendin Yap videolarında Barbie ve Ken için çeşit çeşit kıyafetler yapacağız. Barbie'ye ev eşyaları yapacağız. Hatta Barbie için eşyalarıyla birlikte çok şık bir ev yapacağız. Ayrıca kendimiz için küçük eşyalar, hediyelikler, oda aksesuarları yapacağız. Odamızı süsleyeceğiz. Yine her hafta Barbie ve Ken Aramızda adlı dizilerimize devam edeceğiz. Barbie ve Ken yepyeni maceralarla bizimle olacak. Tabi zaman zaman da vlog, eğlence, çekiliş ve oyun videolarımızla sizlerle olacağız. Eğer bizi kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Ben sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni sevmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ne oldu ki senle? Konuşmasan olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki. Seni unutulmaz ki. Kaderim bahtına yar. Senin düşlerin anlayacak da adam memleketin haline bak. Alı dünya cambasına gidiyor bıraktı kafasını. Dön bakmaz arkasına bir de gel tak kalbin bombasını. Agayet koyduk ortasına dön dedi dönmeyip ortasına. Ben gördüm bir yakamaz zenginin meyvesini kayatmasına.